Merhaba, hoş buldum. Adım Salih Özgüneş. Orman Genel Müdürlüğü'nde elektronik teknikeri olarak çalışmaktayım. Başarsoft'tan yaklaşık yedi yıldır Rotoban adlı yazılımı satın aldık. Rotoban adlı yazılımla sizinle tanışmış olduk. Rotoban yazılımımızı kullanıyoruz. Süreçlerimize mükemmel katkılar sağladı. Bu yazılım bizi çok ciddi manada gençleştirdi diyebilirim. Neden gençleştirdi? Biz tamamen manuel uygulamalardan çıkıp e, dijital ortamdan dijitalleşerek e, daha e, performanslı, daha verimli ve e, daha çok personel odaklı olarak e, bu yazılımı kullanmaya başladık. Kullanmaya da devam ediyoruz. Biz buradaki yazılımdaki iki tane e, amacımız vardı Rotoban yazılımındaki. Bir, e, personel personelin e, servis hizmetinden olan memnuniyetini artırmak. İkincisi de e, kiraladığımız e, servislerden, servislerdeki servislerden en verimli şekilde faydalanabilmek. Bu iki seçeneği yüzde doksan yüzde doksan beş olarak oranlarında e, karşıladığı için e, biz bu yazılımdan e, gayet memnun bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Başarsoft e, denilince aklıma gelen birinci kelime e, kaliteli bir hizmet. E, ikinci kelime direkt aklıma e, haritalar geliyor, Google Maps geliyor. E, üçüncü olarak da e, Başarsoft denildiğinde direkt kullanmış olduğum yazılım Rotoban. Servis güzergah optimizasyon yazılımı aklıma geliyor. Teknoloji günü çok heyecanlı, mükemmel. E, çok güzel e, slaytlar izledik, çok güzel sunumlar gördük bugün burada. E, mükemmel geçiyor.